Allah kabul etsin Mustafa, Allah kabul etsin.
Bu şu kadar.
Niye bakmıyorsun lan telefonlarımıza niye?
E camideydim kardeşim.
Ama
Bak hele ya Fiko.
çok heyecanlı ol. Bak hele lan Fiko amına koyayım buldum arsayı de. Hani buldum diye amına koyduğumun arsasını de yani. E çok şey, bu, bu, bu öyle de ama bak öyle yap.
Tam ciddi tavuk gibi oluyor. <laughs> Öyle yapmıyor.
Ya kandır beni diyorum.
Tamam.
Sen şimdi A modunda takılıyorsun.
He.
Kandır beni. Kandırmıyorsun ki. Arsayı bulduk işte ee, falan.
He.
Ya kandır beni. Beni kandır ki ben sana kanayım, elli bin lira vereyim.
Tamam.
Telefonlarımıza niye, niye bakmıyorsun lan?
Camideydik kardeşim. Bak hele ya Fiko. İyi denk geldi ha.
Allah.
Şu caminin arkasındaki arsayı şimdi çözdük ha.
Nereye lan? Şurayı mı?
He.
Şu arkadaki yeri.
He birisi de sana yazdım kardeşim.
Allah'ını sever. Ne diyorsun lan?
He.
Allah Allah.
Bak hele ya bir el... Sen beni niye aradın ya? <laughs> Hep bunu diyorum ya.
Video çekek diye aradım. Allah kabul etsin Mustafa. Allah kabul etsin.
Oh şu kadar. Amin kardeşim amin.
Allah borçlarımızı da ödemeyi nasip etsin Mustafa.
Amin kardeşim amin. Beni niye aradın? <laughs>
Abime doğru, abime yamuk yürüyorsun. Allah kabul etsin Mustafa, Allah kabul etsin.
Huh şu kadar. Amin kardeşim amin.
Allah borçlarımızı da ödemeyi nasip etsin Mustafa.
Amin cümlemizin kardeşim amin.
Telefonlarımıza niye, niye bakmıyorsun lan?
E camideydik kardeşim. Allah Allah namazdaydık. Sen beni niye aradın? He uyan Allah.
Tamam burayı da bundan sonra çekek ya hadi. Şey, anladın mı? Arsayı. <laughs> Farklı kelimeleri kullandım ya. <laughs> Farklı kelime ağzımdan çıktı diye e, elektriği çekti Mustafa abi ya. Allah kabul etsin Mustafa, Allah kabul etsin.
Bu şu kadar. Amin kardeşim amin.
Allah borçlarımızı da ödemeyi nasip etsin Mustafa.
Amin kardeşim amin.
Telefonlarımıza niye, niye bakmıyorsun lan?
E camideydik kardeşim.
Ama.
Bak hele lan Fiko.
Ha.
İyi denk geldi ha. Şu caminin arkasındaki arsa var ya kardeşim.
Şura mı lan?
He. Arsayı çözdük arsa işini.
Allah'ını sever.
Bir hisse de sana yazdım ha.
Ne diyorsun lan?
He lan Fiko.
Allah'ını sever.
Bir elli bin liran varsa hemen gönder.
Tamam aradı, ne güzel oynadın ya. Aradın diyeceksin ya. Niye beni aradın diyeceksin ya.
Horon tepti abi.
Kaydet.
<laughs>
Kaydet. <laughs>